Dün bir mektubunu aldım. Kelimeler ağır ağır. Satırlarda ağlamışsın. Gülmeye beni de çağır. Sabahı zor gecelerde, dayanılmaz sancılarda, cayır cayır acılarda, yanmaya beni de çağır. Sevda neymiş öğrenmeyi, göz göze bakıp gülmeyi, seni seviyorum demeyi, duymaya beni de çağır. Su olsam akmam diyorsun, gül olsam kokmam diyorsun, sensiz yaşamam diyorsun, ölmeye beni de çağır. Kaybetmek, kaybetmek mevsimleşti içimde. Çiçeklerim solsun diye büyüyor. Gönlüm kanasın, gönlüm kanasın diye gülü veriyorum. Üşümesin diye gövden ateşlere yürüyorum. Kaybetmek mevsimleşti içimde. Güneşim doğsun diye batıyorum. Göğsüme yıldızları sarıp susuyorum. Ve kestirmeden çıksın diye can, seni seviyorum.